Coraspin nedir ve ne için kullanılır? Coraspin enterik kaplı tabletlerin her biri 100 mg asetilsalisilik asit adlı etkin madde içerir. Asetilsalisilik asit, trombosit olarak adlandırılan pıhtılaşma hücrelerinin kümeleşmesini önleyerek etkisini gösterir. Bu özelliği nedeniyle çeşitli kalp hastalıklarında kullanılır. Coraspin, 30 tabletlik ambalajlarda sunulmaktadır. Tabletler beyaz renklidir. Uzun dönemli tedavilerde mide şikayetlerini en aza indirmek üzere enterik kaplı olarak dizayn edilmiştir. Tabletlerin üzerindeki kaplama, ilacın ağız yoluyla uygulanmasından sonra mide yerine bağırsaktan emilmesini sağlar. Coraspin, hareketle ilişkisi olmayan göğüs ağrısında ve birden fazla risk faktörü taşıyan hastaların kalp damarlarının tıkanmasının önlenmesinde, yeni kalp krizinin önlenmesinde, kalp ve damar ameliyatları sonrası damar tıkanmaları ve pıhtılaşmanın önlenmesinde, geçici felçlerin ve inmelerin önlenmesinde kullanılır. Coraspin nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça. Yeni kalp krizinin önlenmesinde ve hareketle ilişkisi olmayan göğüs ağrısında, günde 1-3 tablet. Birden fazla risk faktörü taşıyan hastalarda kalp damarlarında tıkanmanın önlenmesinde, günde 1-2 tablet. Kalp ve damar ameliyatlarında ameliyat sonrası damar tıkanmalan ve pıhtılan önlenmesinde, günde 1 tablet. Geçici felçlerin ve inmenin önlenmesinde, günde 1-3 tablet. Olası yan etkiler nelerdir? Yaygın, 10 hastanın birinden az, fakat 100 hastanın birinden fazla görülebilir. Yaygın. Mide yanması, mide bulantısı, kusma, karın ağrısı ve ishal gibi mide bağırsak sistemi, gastrointestinal bozuklukları. Gastrointestinal kanaldan az miktarda kan kaybı, mikrohemoraj. Yaygın olmayan, 100 hastanın birinden az, fakat 1000 hastanın birinden fazla görülebilir. Yaygın olmayan. Gastrointestinal ülser, çok seyrek vakalarda perforasyona, delinme, yol açabilir. Gastrointestinal kanama, uzun süreli coraspin 100 mg kullanımı, gastrointestinal kanaldan gizli kan kaybına bağlı olarak demir eksikliği anemisine neden olabilir. Gastrointestinal enflamasyon. Dışkınızın koyu renkli olması, melena veya kan kusmanız durumunda, her ikisi de ciddi mide kanamasının belirtileridir. Derhal doktorunuza bildirmelisiniz. Cilt reaksiyonları.